Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İrem, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ders çalışma vlogu ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü çok stresliyim. Sınavlardı. Geçememe kaygısı, teşekkür takdir alma kaygısı falan. Onlar yüzünden video atamadım. Vesaire vesaire. O yüzden bu kızlarla birlikte bir ders çalışma vlogu çekeceğim. Çok motivasyonumu konuşamıyorum. Niye? Neyse. Ders çalışma <laughs> motivasyonumu aldım ve çalışacağız sizinle birlikte. Proje ödevlerim var, onları yapacağım. Sonra test çözerim. Matematik testleri çözeceğim. Ben bu işi yapacağım arkadaşlar. Yapacağım. İlk öncelikle ders çalışırım. Bir şeyleri hallederiz. Sonra kahvaltı yaparım. Sonra yine devam ederiz. Sonra bitiririm videoyu. Sabahın er vaktinde. Er vakti dediğim saat 9 arkadaşlar. Normalde ben daha erken uyanırdım ama elektrikler kesildi. Her şey oldu bitti. Neyse. Bu arada arkadaşlar benim doğum günüm oldu. Bitti gitti. <laughs> Ama video çekemedim. Şunları da ablam hediye almış bana. Ben dedim ki abla bunu ben nerede çekeceğim dedim. Tak dedi. Neyse. Hep neyse diyorum ama neyse. Yine neyse. Evet. <coughs> Evet arka sesim gitti. Arkadaşlar ben mutfağa geldim. Arkadan da fon müziği açtım. Biraz makyaj yaptım çünkü çok çirkinim arkadaşlar. Yemin ederim ya sabah sabah. Şimdi ders çalışmaya geçelim. Arkadaki fon müziği mü. Ders çalışmak istemiyorum. Ama çalışmak mecburiyetinde. Arkadaşlar ilk önce diyorum ki proje ödevlerini yapalım. Sonra geçeriz test çözmeye. Ama İngilizce bir proje ödevi arkadaşlar. <clears throat> Ne kadar zor olduğunu siz düşünün. Şöyle bir güneş resmi. Şöyle bir güneş kartı. Her neyse kartı. Bir adet kartını yapacağım arkadaşlar. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Siz beklemeyin. Saçımı da düzelteyim. Evet arkadaşlar, gittim ablamın telefonunu aldım. Kılıflarımız aynı bu arada. Hemen yapmaya başlayalım.
Şimdi çeviriden açıp bakalım. Devam ki arkadaşlar. Şöyle yaptım birazcık. Güreş. Şimdi devam edelim. Telefonumu şarj koyacağım arkadaşlar. Sonra yemek yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şunun haline bir bakın. Şöyle göstereyim, bakın şunun haline bir. Ama ödevim bitti arkadaşlar. Şöyle oldu. İnşallah hoca beğenir. Yani elimden gelen bu kadar arkadaşlar. Şimdi yemek molası vereceğim. Sonra da derslerime devam ederim. Test falan çözerim. Ama ilk önce yemek molası vereceğim. Birazcık uzun verebilirim çünkü daha yemek annem yapmamış. Onu yapacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Zaman geçti arkadaşlar. Bu sürü. <laughs> Yani saat 3 oldu. Şimdi ben kardeşimi hastaneye götürdük. Yemek yedik. Öğlen yemeği falan da yedik biraz, yani atıştırmalık. Sonra film izledim ben. İşte bu kadar. Kardeşimi acele falan götürdük. Arkadaşlar benim bir tane daha proje ödevi var. O bir sayfaydı İngilizce. Bu 5 sayfa yani 5 sayfa nasıl yapacağım ben bunu? O yüzden diyorum ki 2 sayfasını şimdi yapayım, 2 sayfasını da yarın yapayım. Yok. Kafam karıştı. 2,5 sayfasını şimdi yapayım. 2,5 sayfasını da pazar günü yapayım. Yani yarın yapayım arkadaşlar. Şimdi ama test çözmeye vaktim olmuyor ki. Hemen bunu bitirip test çözeyim arkadaşlar benim iyisi. Arkadaşlar bu arada arkadan da şarkı açtım. Burada bilekliğim nasıl doğum günümde arkadaşım hediye etti. Diğeri de burada. Nasılsınız? Hı? Hiç ders çalışmak istemiyorum. Ders yapmak da istemiyorum. Proje ödevi yapmak da istemiyorum. Oh elim. Elim çok yara arkadaşlar. Aa, ateşe düştü. Nerede yazıyor bu nadir ödev? Hı. Bedir, Hendek, Uhud. Bak ateşe düştüm. Çok sıkıcı. Ödev yapalım arkadaşlar, proje ödevini. Ben biraz yapayım geleyim çünkü telefondan bakıyorum arkadaşlar ve siz de bunu göremiyorsunuz.